Arkadaşlar, biye nasıl hazırlanır? Bunu da sizlere anlatmak istiyorum. Çünkü diktiğimiz elbiselerde, gömleklerde biye gerekiyor. Kumaşın kendisinden biyeyi nasıl hazırlıyoruz? Kumaşımızı gördüğünüz gibi şu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Tam ölçüleri, mesela bunun şu an 43. Buradan da tam 43 olacak şekilde düzgün bir şekilde getiriyoruz. Ve şu katlanan kısmı keserek biyemizi elde edeceğiz arkadaşlar.
Ben biyemin genişliğini 2,5 santim olarak düşündüm arkadaşlar ve bu noktadan itibaren 1,25 santimetre işaretleyerek biye boyunca bunu ölçülendiriyorum. Eğer sizin bakışınız daha keskinse, daha isabetliyseniz siz ölçülendirmeden direkt kesebilirsiniz.
Bütün kat boyunca işaretliyorum. Evet. Verev biyemiz hazır. Görüyorsunuz. Esneyen biyemiz. Bu biye ile yaka temizleyebilirsiniz. Eğer kolunu herhangi bir işlem uygulamak istemiyorsanız bununla temizleyebilirsiniz. Farklı yerlerde bu verev kesim biyeyi kullanabilirsiniz rahatlıkla. Ben bugün yaka temizlemek için bu biyemi kullanacağım. Kumaşımın düzü, biyemin de düzü birbirine bakacak şekilde. Biyeyi bütün yaka boyunca iğneliyorum arkadaşlar. Yarım santim dikiş payı ölçüsünden biyemi sabitleyeceğim.
Yakamıza biyesini diktikten sonra şu görünen yarım santimlik dikiş payımızı makasla dikiş payımızda küçük küçük çıtlar veriyoruz. Biyemizi rahat döndürmek ve dikişimizi kolaylaştırmak için bu işlem. Şimdi biyemizi döndürebiliriz. Gördüğünüz gibi döndürüyoruz ve yine yarım santim kıvırma payımızı içeriye alıyoruz. İğneliyoruz. Zaten verev biye olduğu için hemen şeklini alıyor. Bu şekilde bütün bir yakayı iğneleyip düzgün olsun istiyorsak bir de telleyip daha sonra temizlik işini geçiyorum.